Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapacağız Cemre?
Göz kapalı çizim challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün gözü kapalı çizmeye çalışacağız. Çizme çalış yapacağız. Önümüze koyacağız bir takım eşyaları ve onları gözü kapalı bir şekilde çizmeye çalışacağız. Bakalım en iyi kim çizecek? Bence hiç kolay olmayacak Cemre.
Bence de zor olacak.
Sence? <laughs> Yani biz daha önce bir kere çizim yapmıştık hızlı. Hızlı çizen mi diye bir video çekmiştik biliyorsun. Ama orada e, hızlı çizmeye çalıştığımız için
Bir şey. Bence ne yapalım söyleyeyim mi?
ne yapalım?
Mesela sen ilk önce bitirdin, o zaman beşe yeter say.
Evet.
beşe yeter yapamazsa şey yapar.
Evet, önce bitiren diğer tarafa beşe kadar saysın.
Mesela ben kazan.
Öyle bir beş saniyelik şey tanıyalım değil mi? Süre tanıyalım.
Hı?
Ondan sonra bıraksın. Çünkü öbür türlü e, sürekli beklemek zorunda kalabiliriz diğerine. Bakalım bu sefer göz kapalı nasıl çizeceğiz? Başlayalım ve görelim. Öyle değil mi?
Olur. İlk de
Evet, neyle başlayalım ilk önce? Bakalım ne gelecek? Ne geliyor? Diş fırçası geliyor Cemre. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir diş fırçamız var.
böyle uzakta.
Bakalım şöyle bir diş fırçası. Bak iyice incele bu arada bence diş fırçasını.
Tamam. Bir dakika ver.
İyice bak. <laughs> O kadar da değil canım. Abartmana gerek yok yani. Hazır mısın?
Şöyle.
Bu arada bakar mısın? Diş fırçasının da renklerine ne kadar uyduk Cemre. Mavi ve siyah. Bizim de renklerimiz mavi ve siyah.
<laughs> Senin telefonun aslında.
Öyle değil mi? <laughs> O zaman ne yapalım? Hazırsan al kağıdını. Hazırsan kapatalım gözlerimizi. bir, iki, üç, başla. Aa, Cemre gerçekten hiç kolay olmayacak bu sefer ha. Şeyler yapmaya çalışıyorum ama herhalde olmuştur. Signal yazıyordu bir yerlerinde ama.
Sinyal yazamadım.
Ben bitirdim. <laughs> Tamam sen yazma. Ben bitirdim. bir, iki, üç, dört, beş. Bitti. Açıyoruz. <laughs> İkimizin de hiçbir şeye benzemedi Cemre. Bakar mısın ya resimlere?
Bak ben ne yaptım.
Kalp ve yıldız. <laughs> Kalp ve yıldızla kazanmaya mı çalıştın? Ama şöyle bakalım bir gösterelim arkadaşlar. Hangimizinki daha çok benziyor? Ya benimki bir tık daha benziyor sanki.
Belki ben bir tık da.
Ama benimki de şişman bir diş fırçası olmuş yani. Bakar mısın?
Benimden daha güzel baksana.
Ha, seninki de aslında yani şurada fırçaları falan filan sapı. Aslında bence ikimiz de eşit bunda ya. İkimize de okey veriyorum ben. O da benziyor, bu da benziyor çünkü.
Bence anne puanını
Aynı puanı okey alalım ya bunda da ikimiz. O zaman geçelim. İstersen bir diğer eşyamıza. Bakalım ne gelecek? Bakalım ne gelecek? Evet. Şöyle bir ağaç geldi Cemre. Gördüğün gibi bir ağaç biblomuz var şöyle.
ağaç
Çok güzel bir ağaç bu arada. Japonların yetiştirdiği ağaçlara benziyor.
Bunu alabilir misin? Bu diş fırçasını ben döndüreyim.
Tamam, diş fırçasını gönderelim oraya. Gördün mü ağacı, inceledin mi Cemre?
Parça.
Şöyle arkadaşlara da gösterelim.
Bakayım dur. Dur bir dakika verir misin?
<laughs> İncele bakalım iyice.
Bir bakalım.
Tamam mı? Hazırsan. <laughs> Ne yaptın, ölçüsünü birebir çıkarmaya mı çalışıyorsun? Birebir mi çizeceksin? Gözü kapalı çiziyorsun zaten.
<laughs> Tamam, anladım.
Nasıl çıkaracaksan ölçüsünü.
Anladım.
Evet, hazır mısın Cemre?
Bakalım.
Bir. Hadi kapatalım gözlerimizi.
İki,
Bir, iki, üç, başla. Şöyle altında bir saksısı vardı onun. Şöyle ağacın bir gövdesi vardı. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Tak tak tak. Vallahi böyle bir dallarını yapıyorum ama sanırım oldu ya. Şu dibinde taşlar vardı şöyle. Şöyle. Ben bitirdim yine.
beşe yeter.
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bitti. Açalım gözlerimizi. Ha, ben, benimki güzel ama benzemiş bu sefer.
Evet, benimki de ben.
Seninki de benzemiş aslında. Sen şu şey kısımlarını bile detaylarını yapmışsın Cemre. Şu ayak.
Evet, sen yaptın.
Evet, ayak detaylarını yapmışsın. Ben, <laughs> ben yapmadım. Bakar mısın?
Ben dört tane diye böyle yaptım.
Evet, sen dört tane şu ayak e, saksının altındaki detayları çizmiş arkadaşlar Cemre, görüyor musunuz? E sen bayağı bir detaylara inmişsin.
Bak şeylerini yaptın sen.
Benim de çok kötü değil aslında.
Bir şey soracağım.
Fena değil arkadaşlar.
Sen şeyini yapmamışsın.
Neyine?
Bilmemişsin.
Neyine? Ha, ta taşlar işte buraya yapmışım. Yani görmüyorum ki nasıl oraya denk getirebilirim Cemre. E, şu taşları arkadaşlar gördüğünüz gibi şuralara taşlarını yaptım ama içine koymamışım.
Ben böyle böyle.
Ama ikimizinki de benziyor yine. Bence kötü değil yani.
Bence de ikimize daha oldu.
Evet, yine ikimiz de bu sefer bence okey aldık yani. Şu ana kadar iyi gidiyoruz Cemre. İkimiz de kötü çizmiyoruz aslında.
Bence de.
O zaman gönderelim bu ağacı.
Üçüncü resmimiz.
Bakalım ne gelecek yerine.
Ver.
Gönder bakalım.
Hop. Kar küresi.
Evet, ne geldi? Evet arkadaşlar, bir kar küremiz geldi şöyle.
Kar küresi geldi.
Bu sefer bir kar küresi çizeceğiz. Bunda çok detay var ama bu kadar detaylara inmemize gerek yok Cem, bence Cemre ya.
Biraz zor.
İçindeki resim.
Bir dakika ben verir misin?
Bak bakalım, incele sen de. İyice incele bakalım. Bir fotokopisini çek onun. <laughs>
İçindeki çizgileri
Ha, o kadar, o kadar detay çizebiliyorsan çiz. Ben o kadar detay çizemem bence.
ben de çizmem lazım onları.
O zaman hazırsan ne yapalım?
Tamam, anladım ben.
Hazırsan kar küremizi koyalım.
Aa, kağıt almadım ben.
Ha, al kağıdını. Kapatalım gözlerimizi. Hazırsan. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz. bir, iki, üç, başla. Şöyle.
Bir. Nasıl zor?
Şöyle. İçinde, içinde ne vardı? Oturan kızlar bir şeyler vardı ama o biraz çok detay ya. Şöyle bir tane sokak lambası vardı arkadaşlar. Çok <laughs> büyük gitti sokak lambası biraz fazla.
Evet. Ben biraz çirkin oluyor diye düşünüyorum.
Şu altlarında da bir şeyler vardı. Tamam, daha fazla bir detaya giremeyeceğim yani. Bir de kar küresi, hadi kar yapayım şuralara. Evet, benim yine bitti.
Şöyle.
Ben senden çabuk bitiriyorum her seferinde. Saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hazırsan açalım gözleri. Bakayım.
Bakayım seninkine.
<laughs> Değişik.
Bu...
Ya aslında benziyor. Şurası altı. Bakar mısınız arkadaşlar? Şurası altı. Şurası yuvarlak.
Ben bile daha güzel çizmişim baksanıza.
Bakayım seninkine bakayım. Bakayım seninkine de. <laughs> Bu altı bu kadar büyük mü bunun? <laughs> Bu nasıl bir şey?
Ya ben öyle yaptım işte, ne olmuş?
Ama çocuklar, sen bu çocukları gözü kapalı mı yaptın? Gördün mü yoksa?
Düz kapalı yaptım.
Bakar mısınız arkadaşlar? Gözü kapalı çocuklar nasıl yapmış içine?
Ben artık ressam olduğum için artık bak şuradan şöyle.
Evet. Yani evet, seninki biraz daha fazla benziyor. Benimki belki baktığın zaman bir kar küresini çok andırıyor mu?
O zaman getirir misin? Bir getirir misin?
Andırmıyor. Tamam, bu sefer ben kaybettim maalesef. Seninki şu detaylardan, çocuk detaylarından dolayı sen kazandın bu sefer Cemre. O zaman ne yapalım? Kar küresini gönderelim. Bakalım yerine ne geliyor. Evet.
Aa, bir şey soracağım.
Evet arkadaşlar.
Bir verir misin?
Aa evet. Senin sweatshirt'ündeki balonla aynı Cemre. Evet. Bir tane balon geliyor arkadaşlar. Kapadokya balonu.
Ben pembe yapacağım.
Şu şekilde gösterelim arkadaşlara. Hep biblo çiziyoruz bugün yalnız.
Bir şey soracağım.
Farkında mısın Cemre?
Hiç Kapadokya'ya gittin mi?
Evet. Daha önce Kapadokya'ya gittim.
Ben doğmadan önce gitmiştir o çok.
Evet. O zaman ne yapalım? Hazırsan.
Bir dakika dur, ben bunun öncesini alacağım.
He, bak bakalım sen iyice incele. Benim az önce çizdiğim aslında Kapadokya balonu daha çok benziyor. Cemre şu resim bakar mısın?
Hangisi bakayım?
Ben sanki öncesinde çizmişim Kapadokya resmini.
Evet.
Evet.
Ama sen bir dakika neyse.
<laughs> Hayır canım, o o kedi o kar küresi içinde o. Tamam mı?
Bunun içindeki şeyi ben yazamam ama.
Hayır, yazılara gerek yok canım. Şekilleri verebilirsin. Şu detay, renkli şekil, detayları verebilirsin mesela.
Senin mavini kullanacağım.
Hayır. Hazır mısın?
Tamam.
Hazırsan başlatıyorum. Kapatıyoruz gözleri.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, başla. Şöyle altında bir şey vardı. Onu şöyle biraz bu sefer güzel çizeceğim bayağı bir ama.
Öyle.
Şöyle bir balon vardı. Balonun buralarında bir takım böyle çiçek gibi şeyler vardı. Şuralar artık yani onları çok detaylara giremeyeceğim için ya, şey yapmıyorum yani.
Ben çok detaylı.
Evet, ben yine bitirdim. bir, iki, üç, dört, beş.
Dur.
Bitti. Aç. <laughs> Aç Emre, bakar mısın ya?
Bana bak.
<laughs> Bakayım senin resmine. Seninki de, ben ikimizinki de çok, benimki bir tık daha benziyor ama bu sefer. Şöyle bakarsın. Evet yani.
Bence bir tık daha benziyor değil.
Ha, baktığın zaman şekli benimki andırıyor yani.
Bir, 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 bir.
Bak.
Bak şimdi. Böyle yap. Güzel.
Bir bak. Evet işte bak.
Böyle böyle bir şey olabilir mi?
E ya bu sefer maalesef Cemre'ciğim.
Baksana. Hayır, bence benimki daha güzel.
Hayır hayır, bu sefer benimki. Üzgünüm. Benimki daha çok benziyor.
Dur bir verir misin?
Sen maalesef çarptın.
Getirsene bir.
Ne?
Getir.
Hayır ya. <laughs> Tamam. Hadi bakalım.
Biraz yaptım.
Hazırsan.
O zaman nesneniz versin.
O zaman gönderelim. Balonumuz, uçan balonumuza ne gelecek bakalım.
O kağıdımız sadece bir tane varmış.
Tam ben veririm, kağıt bende var.
Ha.
Evet Cemre ne geldi? Bir çalar saat geldi bu sefer Cemre.
Çalar saat. Ya ben incelemek istiyorum.
İncele bakalım çalar saati iyice. Şuraya bak, kağıt vereyim sana. Çalar saatimizi incele iyice. <laughs> Tamam mı artık?
Tamam hazır.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu şekilde çalar saatimiz var.
Hazır tamam iyidir.
Şimdi çalar saatimizi çizeceğiz. Hazır mısın?
Kapattım ben gözümü.
O zaman kapatalım. bir, iki, üç, başla.
Bir, iki, üç.
Saat yuvarlak. Her zamanki gibi bir tane yuvarlak saatimiz var. Ayakları vardı iki tane. Ee, akrep ve yelkovan yapacağım. Numaralarını yazmayacağım. Saatin sayılarını yazmayacağım. Şu şekilde çizip koyacağım ben Cemre. Çalar saatimizin şu üstündeki çalan zil kısımları var. Yine şöyle. Böyle. Yani ben, ben bitirdim yine. Saymaya başlıyorum.
Yine ben, ben başta bir şey yapmıştım çünkü.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam bitti.
Bitti mi? Hazır. Oo! Sen bir dakika, sen görüyorsun Cemre.
Nasıl durayım?
E bu kadar iyi nasıl yazabilirsin bunları?
Yaptım.
Gerçekten mi? Ha, ben de yaptım da benimki biraz <laughs> benimkinin şekilleri kaymış biraz Cemre, bakar mısın?
Ama sen öyle yani biraz kaybetmişsin.
Evet, göstersen de arkadaşlara.
Ben sadece şu ortasındaki çubukları yapmamışım.
Akrep ve yelkovanı yapmamışsın. Göster bakalım şöyle arkadaşlara bir gösterelim.
Al.
Bakalım.
Yere arkadaşlar.
Evet, bu sefer senin saatin daha iyi Cemre. Ama yine de şüphelerim var. Sanki sen gözünü kapatmadın mı?
Görmüyorum.
Hile mi yapıyorsun bilmiyorum ki.
Arkadaşlar gördüm.
Sonra, sonra videoyu izlerken bakacağım Cemre. Hile yapmış mısın, yapmamış mısın?
Ya ne yapsana öyle bir daha mı?
E çarp işte. <laughs> Tamam çarpı.
Al.
Ben o zaman ne yapalım? Son nesnemize geçelim mi?
Bir tane nesnemiz kaldı.
Evet, son nesnemiz kaldı artık. Bunu gönderelim çalar saati. Ve ne geliyor Cemre?
Bu ne?
Cemre'nin bebeğinin puseti geliyor arkadaşlar. Bu sefer zormuş Cemre. Bakar mısın?
Çok zor.
Bebeğin puseti. <laughs> Bunu da incele istersen detaylı bir şekilde bak yani.
Dur şöyle ver.
<laughs> Sen yine detaylı bir şekilde incele. Tamam mı? Daha inceleyecek misin?
Anladım.
Ben bir bakayım şöyle arkadaşlar. Şöyle.
Ben boyutunu falan yapacağım.
O zaman hazırsan kapatalım gözlerimizi.
Kapalı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bak bu, bu sefer biraz uzun sürecek bence. bir, iki, üç, başla.
Bence de.
Biraz zor arkadaşlar. Şöyle tekerleri vardı.
Ablam onu şey, şey yapmamıştım bir daha
Gerçekten bu sefer şu oturma yerini yapıyorum şöyle. Şöyle tutma yeri.
Üstünde de şey vardı. Ee, gölgelik şeyi vardı sanki. Şemsiyesi gibi bir şey vardı. Başka ne vardı? Şu ön tarafında bir tutma yeri vardı. Orayı yapacağım şöyle.
Bunu zor çizeceğim.
Yani başka da yap-, yapamıyorum. Bu kadar benden.
Ya da dur, ben de bitiriyorum bir dakika.
Ben saymaya başlıyorum. Hadi senin için yavaş yavaş sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam bitti bitti. Ah.
Aa Cemre. <laughs> Bakar mısın?
Ama seninki o ne?
Senin, seninki de hiçbir şey. Seninki uzay mekiğine benzemiş Cemre, bakar mısın? Arkadaşlar bakar mısınız? Cemre uzay mekiği yapmış.
Seninkine bak.
Ben benimkine bakıyorum.
Seninkine bak, bu ne?
Ya benimkinin en azından bir tekerleri mekerleri bir şey var Cemre.
Böyle.
Baksana bak. Yani bir tekerleği meker.
Sen, ben burada dört hayat yapmışım, sen orada iki hayat yapmışsın.
Ya bu tamam. Tamam. Bundan ikimize de puan çıkmıyor Cemre. İkimize de puan çıkmaz bundan. Çarpılarımızı aldık.
Ya böyle çarpacağım.
Kalemim kırıldı bu arada. <laughs> İkimiz de çarpıyı aldık Cemre.
Ben anlatırdım.
Sen de çarpı. <laughs> O zaman hadi getir bakalım sayalım. Resim kaç tanesinden artı almışım. O çarpı. Bundan da alamamışım. Bundan okey almışım. Bundan çarpı almışım. Bundan da okey almışım. Bundan üç tane do, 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 üç okeyim var.
Benim dört, dört, bir, iki, üç, dört.
üç yanlışım var. Evet. dört üç.
Ödülümüz ne?
dört üç kazandım. Ödül, ödül belirlemedik.
Ödülümüz ne?
Ödül belirlemedik. Daha sonra.
Ben ödül istiyorum.
Ödül belirlemedik ama herhangi istediğim bir şey al.
Ödül beş yüz lira.
Yo, abartma, o kadar da değil. O beş yüz liralık bir şey değil, oyun değil yani bu Cemre.
Bir dakika durun, şuraya bir tane resim çizeyim. Bak Picasso resim yapacağım.
E, çiz tamam hadi arkadaşlara bir resim çiz. <laughs> Ne resmi?
Şöyle.
Kalp mi çiziyorsun arkadaşlara? Bir kalp yap bakalım.
Şöyle.
Arkadaşlara bir kalp yap. Arkadaşlar kanalımıza abone olmalarını söyle.
Abone.
Abone ol. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone olmadıysanız Cemre'nin de yazdığı gibi kanalımıza <laughs> evet kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bakın size ne yaptım? Bilerek ne yaptım? Şuna A saymayın siz bunu. Ben yanlışlıkla O yaptım.
<laughs> Çok eğlenceli bir videonun sonuna geldik yine Cemre.
Abone ol yazdım ben.
Evet.
Verirsiniz. Abone olun.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, Cemre siz de abone ol diyor. O zaman arkadaş
Ve kalp resmine abone olun.
Evet arkadaşlara bir hoşça kal diyelim. Videomuzu bitirelim burada.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.